Vay baba. Yakıyorsun.
Sen de fıstıksın.
Ben çıkıyorum, okula geç kaldım zaten.
İstersen gitme bugün. Ha? Evde dinlenirsin biraz.
Sınav var Fransızcadan. Hazır çalışmışken kurtulayım diyorum.
Tamam. Sen bilirsin. Akşama özel bir yemek var, tamam mı? Aile yemeği.
Annemle mi babaannemlerle mi? İkisi de beni bu aralar pek sevindirmiyor.
İkisi de değil. Sürpriz.
Vay, gizemli akrabalar. Ya sanki senden böyle bir bomba gelecek. Neyse ben çıkayım. Zaten geç kaldım. Görüşürüz, seni seviyorum.
Bay bay.
Efendim?
Ha, geldi herhalde Ajda Hanım. Biz de hazırsan çıkalım. Şimdi trafik falan geç kalmayalım, olur mu?
Tamam.
Ana.
Canım.
Ne güzel olmuşsun. Güneş gibisin sabah sabah.
Yani evet sağ ol. Şey mi, akşama işin var mı? Ya varsa da olmasın çünkü ben sizinle böyle güzel, özel bir yemek yemek istiyorum.
Yani tabii iyi olurdu ailecek. Bedriye de gelirdi.
Evet.
Ama babam da çıktı ya. Yani benim program belirsiz. Belki onu görmeye giderim akşam.
Yok sen onu gündüz gör, akşama gel. Gelirken Bedriye'yi de al.
Neden?
Sürpriz. İşte şey, akşam hep beraber olalım. Ben yerini söyleyeceğim sana.
Yani bu sürpriz olayı biraz beni geriyor ama. Dediğin gibi olsun. Gülperi Hanım.
Hadi bakalım. Ajda ben çıkıyorum, çok geç kalmam.
Tamam ya sen bak keyfine. Vallahi ben öyle yapacağım.
Can nerede?
Kuşa yem almaya gitti şuraya. Ay ben yollamasın mıydım acaba? Bilemedim ki. Ay ne bileyim kulağı duyuyor diye yolladım ben.
Yok yok iyi yapmışsın. Zaten okula da gidemiyor çocuk. Kendine güveni gelir.
Aman iyi tamam.
Hadi ben çıktım.
Hadi kendine iyi bak. Oy oy.
Bu ne güzellik.
Ya doktora gideceğiz, belediyeye gideceğiz, yemek yiyeceğiz falan diye ben de böyle şey yaptım.
Güzelleşeyim dedin. Hı?
Yapma, biri görecek.
Görsünler. Allah Allah. Akşam zaten çocuklar öğrenecek. Hadi gel. Geç kalacağız. Evet. Allah sakın açma. Açtın mı? Açma sakın açma. Hayda. Ya böyle planlamamıştım ama. Neyse bir şansımız daha var. Halledeceğiz.
Tamam tamam görmedim sen.
Alo. Ha dinleyeyim.
İş tamam. Bindiler gittiler. Daha da durmaz o araba. El Fatiha.
Bir dakika, bir dakika. Ne diyorsun lan sen? Bindiler ne? Kim bindi?
Senin avukatla bir kadın bindi gitti.
Ne oluyor? İyisin değil mi?
Bilmiyorum, çok korkuyorum. Çok zor bir yola girdik. İşte çocuklar bir taraftan, aileler bir taraftan.
Korkma. Ben korkmuyorum. Her şey güzel olacak. Hiç merak etme.
Olacak inşallah. Kadir ne oluyor? Ne oluyor?
Direksiyon.
Ne oluyor? Kamyon geliyor. Kadir. Kadir kamyon geliyor.
Sakin ol.
Kamyon geliyor lütfen.
Sen sakin ol.
Lütfen Kadir. Kadir, Kadir kamyon Geliyor.
Gülperi!
Geliyor.